Herkese merhabalar. Şimdi biraz önce ben e, ön hazırlıkları yapmaya başladım. İşte e, sonra dedim ki kendi kendime, Sultan dedim ya. Niye dedim kendi kendine hazırlık yapıyorsun ki? Aç kaydı dedim, başla. Sonuçta sonra bunları da anlatacaksın. Mesela bu fitili neden mumluyorum şu anda? E, buna farklı bir şey yapacağım. Yeni bir kalıp aldım. Sukulent kalıbı aldım. İlk kez kullanacağım bu kalıbı da. Yeşil boyayla boyayacağım. E, bunu şu an benim e, bunu mumu Bu, bu fitili mumlamam gerekiyor sert olması için. Tamam mı? O yüzden bu fitili mumluyoruz. Çok güzel bir e, mum olacak inşallah eğer yapabilirsek. E, yeni kalıplar aldım. Değişik fikirler vardı aklımda. E, bunları e, lütfen kanalıma abone olur musunuz? Çünkü ben e, bu gerçekten bunları mesela, yani bu kalıpları falan hep e, bu videoları çekmek için alıyorum. Sonrasında evet çok kullanmıyorum. Annemin verdiği kargı burun nerede? Yok. Mesela işte benim hazırlıksız videolarım. Uuu. Dişimle deneyeyim dedim ama hayır, mümkün değil. <laughs> Mümkün değil, olmuyor. Bunu da açamayacağım galiba. Rezalet. Neyse. Allah'tan. <laughs> Rezalet ya, Allah'tan dişlerim hala iş görüyorlar. <laughs> Anneciğim özür dilerim. Buraları kesmem lazım değil mi? Kesmiyorum ya. Kesmiyorum. Bilmiyorum ki nasıl kesildiğini. <laughs> Nasıl gözüküyor onu da bilmiyorum. Nasıl gözüküyor şu anda? Hı, tamam. Oo, elime yapışacak. Bunu ortasına yapıştırıyoruz. Ortalıyoruz. Evet. İşte böyle. Bunu bayağı büyük e, şey yaptım, kestim. Çünkü burada kullanacağız, tamam mı? Bu da tamamen erimiş. Bunu da kapatalım. Şimdi bunu çok fazla... Hadi bakalım, bismillah. Direkt dolduruyorum bunu. Tamam mı? Bu kadar yeterli.
Bu dolmaya başlasın. Şöyle düz donmaya başlasın. Bunu şöyle bırakayım. Görüyor musunuz nasıl hemen? Antalya soğudu tekrar. Yani on bir Mayıs bugün ama gerçekten soğudu. Şimdi bakalım tekrar bismillah diyorum. Yeşil nasıl olacak merak ediyorum, biliyor musunuz? <laughs> Ee, bayağı çok mu olsun? Çok olsun. Tamam. Şunu da, e, şunda çökme olursa ya. Gerçi çökme olursa olsun ya. Yani onu, ona yapacak bir şey yok. Nasıl olsa üstüne e, bu yeşilli olandan, sukulentten koyacağım. Çok heyecanlıyım. Nasıl bir şey olacak ben de merakla bekliyorum. Tabii böyle gramına on lira verince insan biraz e, çok değil az az kullanıyor. Daha tedbirli. <laughs> Bakalım nasıl olacak. Kontrollü ekleyeceğiz bunu. Az az, yavaş yavaş. Renk kontrolünü de nasıl yapacağız biliyor musunuz? Şimdi bazen şey oluyor. Benim az az anlayışım da harika. İşte yine bir sürü attım mesela. Renk kontrolünü de ben şeyde yapıyorum. Mesela şu silikon kalıbın üstüne atıyorum direkt biraz. İçinde bir sürü pigment kaldı bunun. Bunu tamamen çözdürmem lazım şimdi. Çok bilen arkadaşlarım yine sürekli karıştırıyorsun. <laughs> Karıştırıyordu, durmadan karıştırıyordu. Ben karıştırmak zorundayım, ne yapayım yani. Bence bu hiç yeşil meşil olmadı, görüyor musunuz? Bu nasıl bir toz boya? Baktığınız zaman yeşil gibi duruyor ama olmadı ki. Yeşil olmadı. Yeşil olman lazım senin. Senin yeşil olman lazım. Nasıl yapacağız bunu? Baksanız yeşil gibi ama yok yani. Sanki karıştırdıkça biraz böyle renk alıyor gibi değil mi? Biraz daha koyuluyor gibi. Dışarı sıçrayanlar da hala beyaz. Yeşille yakından uzaktan alakası yok. Böyle baktığınız zaman yeşil gibi. Ama aşağıya aldığınızda yok. Mesela bir şey yapmaya çalışacağım şu. Biraz dibe çöksün de dipten bari yedireyim.
Biraz daha kullanacağım. Gramı on lira verince insan kullanmak istemiyor ama yapacak bir şey yok yani. En kötü gideceğim, guaj boya getireceğim. Üf, ne yaptım gördünüz mü? Çok mu yeşil oldu şimdi de? Üf, ne yaptım? Olması gereken yeşil oldu galiba şu anda da. Bilmiyorum ki. Aman uf. Böyle olduğu zaman çok sinir oluyorum. Kontrolü hiçbir zaman elden kaybetmemek lazım. Kontrol, kontrol falan kalmadı yani şu an. Bu cam bardakları da üç tanesini yirmi liraya aldım. Ee, burada bir züccaciyeci gibi bir yer var. Oraya gitmiştik. Oradan aldım. Bakalım bu nasıl olmuş. Yo, bu da olmamış. Niye renk olmuyorsun acaba? Çok enteresan. Sevgili Süslü Sanat, bu boya hiç güzel değilmiş yani, yeşil aldık ama yeşilimiz berbat çıktı. Gördüğünüz gibi. Hiç. Yani sanki burada yeşilmiş gibi ama şuraya döktüğüm zaman hiçbir renk göremiyorum. Çok değişik. Çok enteresan gerçekten. Ama yeşil olması lazım. Ben de ısrarla bekliyorum. Israrla karıştırıyorum yeşil olması için. Ne kadar koyuldu. Yok yani alakası yok. Yeşille yakından uzaktan alakası yok. Hiç. Hiç beğenmedim. Maalesef çok kötü. Çok kötü, hatta berbat diyebilirim yani. Biraz alayım bakayım şuraya. Arkadaşlar size bir soru. Bu videoların böyle mesela bu videoları ben çekerken hep sizinle çekiyorum ya bu videoları. İşte nasıl diyeyim? Sizinle çekiyorum bu videoları ve bazı şeyler oluyor işte böyle mesela anlık işte boya olmuyor, hatalar oluyor falan. O hataları görmek ister misiniz yoksa ben böyle hatalar görmek istemiyorum. Açtığım zaman oluşabilecek hiçbir hata beni ilgilendirmiyor. E, sorunsuz bir mum yapım videosu izlemek istiyorum mu diyorsunuz? Ona göre çünkü şey yapacağım. Hani ilk denemeleri kendim yapıp sonrasında e, video çekeceğim sorunsuz bir şekilde. Ama böyle sorunlar oluyor, evet. Ben de bunları görmek istiyorum. Benim de başıma gelebilir. Önlemimi almak istiyorum önceden derseniz de. Onun için de böyle videolar çekmeye devam edeceğim. Yani şu anda ya içimden gel- geldiği gibi videolar çekiyorum ve bunları yapmak nasıl diyeyim, bu şekilde çekmek istiyorum.
Ama eğer siz diyorsanız ki yok işte yanlış yapıyorsun falan, e, merak da ediyorum. Düşüncelerinizi de merak ediyorum. Yeşile doğru gelmeye başladığımı bilmiyorum ama benim bu şey donmaya başladı. Çok da güzel bir yeşil olmadı açıkçası. Ben böyle yemyeşil, güzel bir yeşil bekliyordum. Bakalım ne olacak. Hala karıştırıyorum. Bu kadar karıştırmaya çoktan olma, olmuş olman lazımdı. Buradaki parafin bile donmaya başladı. Yani bu kadar olamaz. <laughs> Elime <laughs> köpürdü falan, değişik bir şeyler oldu. Hiç hoş değil. Yani işte böyle olduğu zaman da mesela şey hayal kırıklığına uğruyorum. Yanlış bir şey mi yaptım? Yanlış bir şey yaptığımı da düşünmüyorum açıkçası. Gayet kontrollü ekledik. Sanırım şu an karıştırırken karıştırırken bayağı oldu mu rengi dersiniz? Baksanıza şöyle, bu bile çok açık yeşil yani. Ama şuradan bir tane denemek istiyorum. Oo, bu bayağı oldu gibi. Ne dersiniz? Bu bayağı yeşil oldu gibi. Bence bunun altını yakmam lazım. Çünkü sıcak suyun içinde olmasına rağmen dondu. Böyle bir şey olamaz. Yeşili de çok hoş olmadı. Hatta hiç hoş, yani çok tatlı bir yeşil oldu. Benim istediğim yeşil gerçekten koyu böyle sukulent yeşili gibiydi. Beğenmedim. Beğenmedim. Hiç beğenmedim bunu. Bu olurken tabii benim de şu ilk kullanacağım için, ilk kez kullanacağım için bunu bir delmem lazım. Değil mi? Fitilini. Ha, fitil geçirmeyeceğim çünkü şuradaki fitili alacağım alttan. Ama bunu delmem mi lazım? Yo, delmem de gerekmiyor. Sonrasında sukulentten deleceğim. Tamam. Niye, niye küçük bir an böyle bir şey yaşadıysam onu da bilmiyorum ama <laughs> böyle bir gel git yaşadım. Birazdan bunu da dökeceğim. Sonrasında kalıptan çıkartacağız ve yapacağız. Onu da sizinle beraber yapacağım. Onu da şey yapmak istemiyorum yani. E, kendim yapıp da işte e, sukulenti çıkartıp takıp e, falan istemiyorum. Çünkü ben e, mum yapmaya başlamadan önce videolar izlemeye başladım. İnsanlar sanki devlet sırrıymış gibi, ciddi söylüyorum, e, bu yapım aşamalarını saklıyorlar. Neyini saklıyorsun ya? Ya sen de benim gibi yapamıyorsun, yanlış şeyler yapıyorsun. Onların gözükmesini istemiyorsun, rezil olmak istemiyorsun. Onu rezillik diye adlandırıyorsun. Ya da gerçekten e, Kötü niyetlisin. İnsanlar bir şeyleri öğrensinler istemiyorsun. Şey gibi ha, böyle sanki devlet sırrı veriyorlar. Değişikler gerçekten insanlar, bir garip. Bayağı erittim. Rengi de sanki bayağı aldı gibi. Bilmiyorum ya. Umarım almıştır. Şöyle bir kez daha denemek istiyorum. Lütfen artık ol yani. Tatlı bir yeşil olacak gibi sanki. Çok böyle şey değil de. Yeşil yeşil değil de tatlı bir yeşil olacak gibi. Hadi bakalım, bismillah. Buzdolabına atmayacağım çünkü hava soğuk, dışarıda dursun. Hemen çok çabuk donuyor. Altı donmaya başladı bile. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Şey gibi oldu. <laughs> Donuyor bile, böyle bir şey olamaz. Donmaya başladı. <laughs> Döker dökmez donmaya başladı. Bunu da bayağı e, çok yapmışım. E, şey mi yapsam acaba? Bunu da şuraya şeye mi döksem? Şu kart, kar tanesi kalıbıma mı döksem? Olur mu sizce? Bence olur. Hadi bakalım, neye niyet neye kısmet. Bu da mı yeşil olsun? Hadi olsun o zaman. Bu çok iyi. Görüyor musunuz? Dondu bile, böyle bir şey olamaz. Bunu da şey yapayım ya. Böyle. Şuralara tam girmedi galiba. Buraları tam oturtmaya çalışıyorum ama ben şey yaparken dondu ki zaten. Bu nasıl iş anlamadım. Şimdi şey yapacağım o zaman ya. Ee, buna da kare kalıbıma taş tozu dökeceğim. Tamam mı? Kare kalıbıma taş tozu dökeceğim. Taş tozunu boyayacağım. Sonrasında taş tozunun üzerine bunu e, yapıştıracağım. Keşke buna fitil taksaydık o zaman. Neyse, çıkarttıktan sonra fitil takıp deneriz. Bir de o şekilde deneriz. Bakalım nasıl olacak. O zaman ben hemen bu kalıbıma da e, küçük bir harç hazırlayayım ve taş tozu dökeyim. Böyle biblo üzerine e, kar tanesinden mum yapalım. Bir videoda iki iş yapmış olalım. Evet arkadaşlar, e, dün video çektikten sonra, e, dün diyorum çünkü <laughs> akşam e, bu videolara başlamıştım. Sonrasında donmalarını bekledim. E, ve bu bunun e, neredeyse yani bir gün atladık üstünden. Benim için zor oldu tabii bu mutfakta bunu böyle tutmak. E, kahvaltı yenildi, akşam yemeği yenildi falan filan. Şimdi bunları da çok merak ediyorum nasıl çıkacak. Hatta kızlar anne ben çıkartayım mı, ben çıkartayım mı falan dediler ama hayır dedim. Çünkü sizinle çıkartmak istedim. Oo, başarılı. Ama kalıpta sorun var. Kalıbı göndermem lazım. Çünkü e, yuvarlak olması gerekirken şey böyle biraz yamuk çıktı, görüyorsunuz. Bu kalıp problemli. Bunu göndereceğim. Ve e, gül kalıbı almıştım. Gül kalıbını da bir deneyeyim dedim. Gerçekten gül kalıbı muhteşem, görüyor musunuz? Harika. Bu da güzel olmuş. Dün bizi çok uğraştırdı yeşil renk ama gördüğünüz gibi daha da problemler var. Ee, tam anlamıyla olmuş değil. Şimdi ne yapacağız? Az çok anlamışsınızdır galiba benim ne yapmaya çalıştığımı. Ortasından deleceğiz. Niye böyle yapıyorum ki? Mesela şöyle ısıtsam da delsem nasıl olur? Mum ya, hani daha çabuk e, olabilir diye düşünüyorum. Aynen öyle. Aynen öyle. Bazen kafam çalışıyor. <laughs> Bazen kafam çalışıyor. <laughs> Şuna sıcak mı? Şimdi bir de şuna yapalım bunu. Yalnız bu biraz şey olduğu için biraz şöyle şuralardan falan delmemiz lazım bunu. Tam ortadan istediğim gibi olmayacak. Tam ısıtmadık. Şimdi bakalım bunlar nasıl geçecekler buradan. İlk kez yapıyorum. Nasıl geçtiği hakkında ciddi söylüyorum, hiçbir fikrim yok. Şöyle bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bu arada evde olmak çok keyifli. Ee, aslında çalışmak da çok keyifli. İnsanoğlu böyle işte. Mesela biraz daha kalsam evde kesinlikle evden sıkılacağım. Ama e, şimdilik keyifli. Çalışanlar evi özlüyor. Ev hanımları keşke çalışsak diyorlar. Böyle değişik bir karmaşa. Yani çalışmak şöyle güzel. E, rahat bir ort. Yani rahatlıyorsunuz.
Evin stresinden kurtuluyorsunuz. Ee, gereksiz şeyler yok, böyle mis gibi rahat bir ortam. İş ortamı, ev ortamı da tabii çocuklarla hep oluyorsunuz. O yönü güzel. Ondan sonra evinizin işini yapıyorsunuz mis gibi, tertemiz. Mesela ben çalışırken çok stres oluyorum. Ev kirlendiği zaman acayip gergin oluyorum, agresif oluyorum falan. Ama evdeyken güzel. Ve işte budur. Gördünüz. Ha ha ha. <laughs> İşte budur be. Budur be. Kızım Sultan. İşte budur. İşte budur. Çok harika oldu. Gerçekten harika oldu. Çok başarılı oldu. Şu an kendimle gurur duyuyorum arkadaşlar. <laughs> Bir de bunu yapalım. Bir de bunu yapalım. Şimdi hmm, şunları atalım. Ha, çok güzel. Çok sevdim. Çok sevdim. Bunu e, yani şöyle şöyle söyleyeyim. E, şu e, yani böyle bir şeyi internette gördüm. E, Rus muydu? Rus bir kadın yapmıştı galiba. E, Ruslar başarılılar her konuda oldukları gibi. <laughs> Mum yapma konusunda da gayet başarılılar. E, Rus bir kadın yapıyordu. Orada görmüştüm ama tabii bu burayı nasıl deliyor, nasıl e, yapıyor falan onu tabii herkes gibi sanki şey devlet sırrı saklıyorlar. Söylemedi. Göstermedi orayı. Video, videoda oralar yok. Hayır, ne olacak yani? Belki bunun daha kolay bir yolu var. Bana şu an eziyet et, çektiriyorsun yani. Yok, bu da güzel bir güzel bir yöntem. Sevdim. Çok sevdim. Harika. Bunu biraz, o bayağı da takmışım aslında. Bunu biraz daha açmam lazım. Yalnız şunu da iyi ki yapmışım ha. Kırmızı gül olanı da iyi ki yapmışım. on numara. on numara gözüküyor. Bunu biraz daha böyle genişletelim.
Ve seni biraz daha şey yapmamız lazım, sıkıştırmamız lazım. Sanırım şu an hemen geçiyor olman lazım dostum. İlla beni zorlayacak. Ne kadar zorlayabilirsin? İşte seni yakaladım. Ve kendimle gurur duydum. <laughs> Bir mum daha yeter. Bu kürdanı da acaba kürdanla mı dersem diye düşünmüştüm ama iyi ki e, böyle bir çuvaldızla delmişim. Benim evimde de bu çuvaldızın ne işi var bilmiyorum. Anneciğim, güzel anneciğim kesinlikle onun işidir. Yoksa ben de çuvaldız ne arasın. Harika oldu arkadaşlar. Yani çok ciddi söylüyorum. Çok güzel oldular. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Sizlere de güzel değişik bir fikir olmuştur. Ee, çok emek veriyorum. Emeklerimin karşılığında da sizden istediğim tek bir şey var. Lütfen kanalıma abone olur musunuz? Teşekkür ediyorum. Güzel günler diliyorum herkese.